lardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. 28 Şubat 1997'deki Milli Güvenlik Kurulu bildirisinin açıklanmasının ardından sözde irtica ile mücadele adı altında düşünce ve inanç özgürlüğü baskı altına alınmaya başlandı. 28 Şubat yargılamalarına ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu diye? 80 yaşındaki, 90 yaşındaki insanı getiriyor ve bu insanlar onurlu insanlar. Türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Benim evet, için bir çuldur o. Bir e, metre karelik bez parçası. Mes Üniversitede türbanın önünü açacak düzenleme, meclis genel kurulunda muhalefetin sert eleştirilerine hedef oldu. Öne çıkan temel konu, düzenlemenin anayasa ve laikliğe aykırı olduğuydu. Gündem türban filan değil, hedef laiklik doğru düz bir test edelim? Hedef layıklık. Minareler süngümüz, kubbeler miğferimiz, camiler kışlamız diyen siyaset adamları layıklığın güvencesi olamazlar. Dünyanın hiçbir demokrasisinde din referans alınarak anayasa değiştirilmesi. Karmaşanın, ayrışmanın, toplumsal huzuru bozmaya yönelik davranışların bir an önce önünün alınabilmesi amacıyla yürürlüğü durdurma isteğimizi de dilekçemize eklemiş bulunmaktayız. Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. Konuşmaya gelince çok güzel konuşuluyor ama bir icraate gelince nedense benim başörtüm bir şey şeyi engel oluyor gibi davranılıyor. Bu da Aynen, bana bak en bak çok diyorsun, ilginç geliyor. Benim Allah'ı aramamı ve ibadet etmede kimse giremez. giremez. Engel de Olmamalı da, olamaz. Olmamalı. Olamaz. Ama oluyorlar. Demek, Oluyorsunuz. Demek ki. kurallar vardı Sadece bizim devletin değil. Peki devletin koyduğu kurallar neden sadece benim özgürlüğüme karışıyor? Hayır. Türbanla öğrenciler okula girecektir diye. Düşünebiliyor musunuz? Niye? gün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum. Doğrudur. Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum. Hmm. Siyaset bu alana yani din alanına girmemeli. Veya sadece seçim veya zamanlarında sizin... başörtülerin yanına gelinmemelidir mesela değil mi? Hayır biz eğitim kurumlarında da ilk orta öğrenimde olmamalı. olmamalı. Evet. Belediyede mi olmamalı? Belediyede kamu. Yani hizmet veren kişi. Yani kamu görevlisi için söylüyorum. Bu ikisinde olmamalı. Olmamalı. yasalara aykırı ise yasaların gereğini kim yapacak? Ama kamu görevlisi ise, eğer bu ülkede hukuk varsa, bu ülkede yasalar varsa, mahkemeler varsa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi varsa gereği yapılır. Bir hakimin türbanlı olması doğru değildir. Onu geçelim. Doğru değildir. Dünyanın hiçbir yerinde bu. Olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı. Türbanlı bir subay da olmamalı. Turbanlı bir hakimin karşısına gittiğimde benimle ilgili haklarımı koruyacağı ve adaleti yerine getirebileceği doğrultusunda kuşkum var. Türban, irticai faaliyetlerin, şeriat isteyenlerin üniformasıdır. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben biliyorum. Niye türban takıyorsun diye bir şikayet oldun bugüne kadar? Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet e şimdi bakın devletin kuralları var söyledim ben size. Devletin e, kuralları e, var. Şimdi, var efendim. Allah Bunu aşkına ilkokula giderken nasıl gidiyoruz, ortaokula giderken nasıl gidiyoruz, meclise giderken nasıl gidiyoruz, subaylar nasıl gidiyor? Hukuksuz tavır içine girmeyelim, bırakalım bu işken doğal meclisi içinde çözülsün. Efendim? Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. Mitingde yaşlı bir kadının başörtüsünün çıkarılmasına Erdoğan tepki gösterdi. 70-80 yaşındaki bir Anadolu kadınını sahneye çıkartıp onun başından onun başörtüsünü çekip çıkartmayı siz hangi insani anlayışla bağdaştırıyorsunuz? Hangisiyle bağdaştırıyorsunuz?